League of Legends şampiyon tanıtımında bu hafta Aykut Elmas. Annesi yemekte bamya yapınca bayılan Aykut, kendisini bir anda Sihirdar Vadisi'nde Vine çekerken buldu. Kurduğu hayali karakterlerden olan babaanne, dede ve çocuk Aykut kostümleri de mağazadaki yerini aldı. Gelin Aykut'un yeteneklerine bir göz atalım. Pasif yeteneği, Mehmet'i şişlemişler. Dost şampiyonlar öldüğünde Mehmet'i şişlemişler diye bağırır.
Mehmet'i şişlemişler.
Aykut isterse ölen arkadaşlarının konumuna kendini ışınlayabilir. Q yeteneği, bana para ver. Aykut rakiplere veya takım arkadaşlarına dilenir ve parasının bir kısmını ele geçirir.
Bana para ver.
W yeteneği, ıslak kek. Aykut hasar aldıkça öfke biriktirir. Biriken öfkesini ıslak kekine boşaltarak rakibine fırlatır. Unutmayın, ne kadar öfke o kadar ıslak kek. E yeteneği, nasipte varsa. Aykut rakip şampiyona nasipte varsa der.
Nasipte varsa e bu kadar.
Ultisi, Osman Gültekin sen misin? Aykut hedef seçtiği bir şampiyona telefonunu fırlatır ve kargocu Halil kapıdan geçerek ona saldırır.
Osman Gültekin sen misin? Bu kadar.